Günaydın arkadaşlar. Bugün İzmir'e gidiyoruz. Levrek avına. Kısmetimizde varsa inşallah güzel bir levrek avı yapacağız. Size baştan sona full levrek avı hazırlığı, malzemeleri, her şeyi göstermeye çalışacağım. Sıfırdan levrek avı seti kuracağız. Artık orada görüşürüz. Yolculuk başlasın. Evet. İzmir'e giriş yaptık. Av başlasın. Şimdi gidecek Mavişehir'e. Otele yerleşelim. Eşyalarımızı indirelim. Ondan sonra devam edelim. Kalacağımız otele doğru yavaş yavaş yolculuğumuza başladık. Evet arkadaşlar, kalacağımız otele geldik. Eşyalarımızı yerleştirip levrek avı için alışverişe gidiyoruz. Kalacağımız otelde göster kardeş. Mavişehir'deyiz. Alışverişimizi yaparken size detaylı anlatım yapacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, İzmir'e gelip de Foçalı'ya gelmemek olmazdı. Şimdi levrek setlerimizi, levrek sahtelerimizi burada bize Bahadır Ayoz hazırlayacak. Yanımızda hiç levrekle ilgili şeyimiz yok zaten, malzememiz. Ona göre de gene size paylaşacağım onları da. Bakalım. Evet arkadaşlar, levrek sahteleri burada. Wildfin, Fujin, Seahorse, Mixon, Süsler de burada. Setimiz nedir abi?
Kardeşim setimiz Fujin Boreas 2.30 1.15 gram atarlı ve Daiwa Fuego 2000.
Özellikle levrekte bu diyorsun.
Aynen. Şöyle bir.
Evet Bahadır abi.
Evet abi.
Bunlar diyorsun ki bankolar.
Banko banko bunlar.
Okunmuş, üflenmiş.
Bunlar katil takım bunlar.
Hava hazır. Karidesler. Bu işte marka önemli değil. İşlevselliği önemli. Yarına o zaman hazırık.
Evet.
Silikonlarımız, sahtelerimiz. Halil'im benim bu şekilde.
Yarın bomba gibi bir av olacak inşallah.
Setlerimiz bu şekilde kurulur. Levrek için özel kurduk hepsini. Daiwa Fuego 2000. Fujin Boreas 1.15. DD 21'imiz var. Evet. Artık yarına hazırık. Levrek avına hazırık. Gerisi kısmet. Evet. Levreğin yemleri hazır. Bahadır ustamız hepsini hazırladı bize sağ olsun. Neren Bahadır abi?
Her şey hazır.
Bunu yemeyecek levrek zaten. Bilmiyorum, neyse bir şey söylemedim daha.
<laughs> Tam ben.
Evet. Burada da karideslerimiz var.
Evet, bir tane de
Su üstümüz var. Cam sahtemiz var. Evet. Genel olarak böyle iki kutu yaptık. Kamışlarımız burada. Yarın hazırlık artık. Evet arkadaşlar, yarın avda görüşmek üzere. Seti kurduk. Levrek için. Denemezsek olmazdı. Yarın sabah hazırlık arkadaşlar. Halil burada atar. Rastgele kardeş.
Sağ ol kardeş.
Yarın hazırlık yapan.
Aynen öyle.
Hiç avlamadığımız bir bölge.
Isınmaya başladık.
Hiç avlamadığımız bir yer. Oynak da var. Manzara güzel. Setlerimiz böyle. Yarına bir hazırlık yapalım. Niçin burası acaba böyle? Bir atış yapalım, deneyelim. X-Dogs.
Kıyıdan denemezlik de olmasın. Deneyelim bari, gelmişken içimizde kalmasın. Hiç bilmeyek çünkü kenarda var yok, vuruş var. Hem takımlarımıza alışalım. Yarın hazır olalım. Hiç tanımadığımız bir takımdan avlamayalım.
Var mı müşteri peki?
Yok, ben bugün çıkmayacaktım ya. Belki buralarda tıngırdarım. Bugüne istirahat verdim kendime ya.
Caminin o açığı var ya abi, o öyle oraya bir bak. O açığı.
Belki sırtı çekerim.
10-30 kamışım var. 3000'lik makinem. Halil'de de 7.28 bir kamış var. Takımlarımızı açıyoruz. Kaptan dedi takımları hazırlayın. Mustafa kaptan. Uzun zamandır levrek yapmadık diye garipsedim. Takımı. Bu atarken çok dikkat ister ha. Aksiyon tamam böyle. Akıntıya aldık şeye.
Kalamam da çok güzel. Günaydın arkadaşlar. Bugün 8 Kasım.
Hoho, paşaya bak paşaya.
Çok da güzel bir balık aldım.
Kepçe var mı kepçe?
Balık yolunda Mehmet. Şuradan hadi kepçe yapabiliriz. Balığımız gerçekten güzel. Kepçemiz de burada.
İlk levreğimizi aldık.
Güzel bir balık aldık.
Bir defa da geldi. Aman ha.
Tebrik ediyorum. Çok güzel bir paşa aldım Mehmet.
Çok güzel be.
Kıralım buraya.
Dur kaldırıyorum hemen. Çok güzel bir paşa aldık. Ağzına girdi. Alabilirsin ama. Vay arkadaş.
Evet, geldiler. İzmir'de levreyi buldular. Ne diyorsun Halil? Mehmet ne diyorsun?
Vallahi bir efsane. Hiç beklemedik anda konuşurken çat diye paşayı aldık.
Hadi bakalım, arkası da gelir inşallah. Çok güzel balık abi.
Sağ olasın.
Atarkan'dan aldı. Hayır. Yok.
Lidaki de o.
Bu çupradır. Atarkan'a ilk atıştan.
Çupranın ufağı yok mu işte o? Lidaki.
Evet, Lidaki.
Senin silikon karidese de basar onlar.
Evet. İlk atıştan.
Karidesi geriye çektirdi diyorsun ya işte. O çektirdi.
Evet. Bu 2 dakika dursun bu.
Hı?
Atayım kutuya. Evet. İlk atıştan aldık. İkinci atış. Amfis 0. Balığımızı da gösterelim.
Salıyoruz o balığı.
Evet. Bunu bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Selam arkadaşlar. Sabah suyunu, levrek avını bitirdik. Öğleden sonraya geçiyoruz şimdi. Yemek yedik. Tekrardan tekneye geldik. Avda levreyi yakaladım. Sahteye göstereyim size. Karides'ten avlandım. Osaka Naniwa'nın bu karidesinden yakaladım levreyi. Balık yatır, hareketli değil. Biraz zorladı bizi. Bulamadık. Bir tane levrek bulduk. Bir tane lidaki yakaladım. Şimdi akşamüstü suyuna çıkacak. Balığın daha çok hareketlendiğini düşünürüm. Yani hepsimiz öyle düşünürüz şu an için. İnşallah güzel görüntüler almaya devam edeceğiz. 3000'lik bir makineyle avlanırım. 10-31 gamıç. Bauer Bam Bam 2.40, 2.44, 10.30. 3000'lik Caperlan uygun fiyatlı bir makine Saltwater. 4 sarımlık da bir ip. Orta segmentli takımdan bu işi çok rahat yapabilirsiniz. Biz Kıbrıs'tan geldik. Bütün hazırlıklarımızı burada yaptık. Doğru malzeme, doğru ekipman, doğru insanlarla çalışırsanız levreyi yakalayabilirsiniz. Yeter ki doğru yerde, doğru zamanda, doğru kişilerle hareket edin. Ben sana ne dedim?
Evet.
Arkaya geçebilir miyim?
Her yere gelebilirsin.
Büyüktür bu ha.
Evet. Sen kepçeye gel Halil. Evet. Güzel balık aldım bence de. Boşlamamalısın.
Sirti'de aldık arkadaşlar levreyi. Güzel bastı.
Arkaya gidiyor.
Oradan saramazdım kendimi. 3 defa vuruş aldık. Mustafa Kaptan dedi ki hazır olun alacak. Neden kaptan?
Ve aldım değil mi?
Ve aldık.
Bence güzel de balık aldım.
Takımım light takım değil. 10-30.
Evet, kepçeye gel Halil. Çevir bu tarafa. Süpersin kardeşim.
Nereden alalım? Tamam. Bir levrek daha aldık. Hızlı başladı akşamüstü suyu. Gamıca dikkat et.
Balığımızı da şöyle görelim. Çok güzel bir balık aldık. Tebrik ediyorum Kıbrıs ekibi. Balık yolunda Mehmet ve Halil kardeşlerim balık yolunda.
3 defa vurdu.
Evet, hemen buraları deniyoruz arkadaşlar.
Bırak.
Video fotoğraf faslı sonra hemen direkt at çekler devam.
Evet.
Aşağı atışlar serbest.
Evet. Aldığımız güzel bir levrek arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Hemen devam etmemiz lazım. Silikonlarımızı indirdik. Sirt yaparak. Bugünün rengi kahverengi, altı mavi simli. Ama değişir gün gün. Benim takip ettiğim kadarıyla her günün bir rengi var. Maviye vurur, beyaza vurur, kahverengiye vurur, su üstüne vurur. Balık o gün ruh haline bağlı olarak neye vuracağına belli olmaz. Onun için her şeyden yanınızda olması lazım bu avı yaparken. <laughs> Konuşamadım.
Kepçeye bak.
Evet arkadaşlar, üçüncü balığı aldık. Gene hiç beklemediğimiz bir anda geldi. Sirti'de aldık balığı. Güzel. Geldi.
Evet, senaryo değişmedi. Yine Mehmet balıkta, <laughs> Halil kepçede.
Ben kepçede.
Eyvallah kardeş.
Güzel balık. Görelim.
Görelim görelim. Balığı görelim. Kaldır bakayım.
Evet, tebrik ediyorum.
Dün setleri kurduk. Bugün de Mustafa Kaptan dedi ki ben sizi levreye götüreceğim.
Evet, umduğunuzu buldunuz mu?
Evet abi, levreyi bulduk.
Evet.
Böyle göstereyim balığı. Oyalanmadan çünkü devam etmemiz lazım. Üçüncü balığımız. Arkadaşlar levrek avladığımız bölgenin sığlığını bilmem kamerada gözükür mü ama bu şekilde yani bir garip su yok. Levrek de bunun içinde yatır. Hiç kolay değil yani levreyi burada kandırmak. Öyle zannedildiği gibi basit değil. Hemen at ağzına yapışsın. Hiç öyle kolay değil. Çok deneme ister. Çok uğraşma ister. Bölgeyi bilen adamlarla denemeniz lazım bu işi. Çünkü sahtesi, yemi Evet arkadaşlar. Günün sonuna geldik yavaş yavaş. 3 tane levreğimiz var. İzmir'deyik. Kıbrıs'tan İzmir'e geldik levrek avına. Çok güzel bir levrek avı yaptık. 2 tane sirti de silikonla aldık. Bir tane karidesle çırpma yaparak aldık. Bugünkü avımızın sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin. Günaydın arkadaşlar. İkinci güne balık avına geldik. Yarı levrek için. Bugün Serhat Kaptan'ın misafiriyik. Deli burada.
Herkese günaydın. Herkese rast gelsin.
Serhat Kaptan dedi siz hiçbir şey almayın, ben size sıcacık gevrek getireceğim dedi.
Bereketli avlar olsun.
Kahvaltımızı yapmaya gidiyoruz. Oradan sonra da levreklerin peşinde koşmaya devam. Şimdi teknede görüşmek üzere arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yapalım, sonra geri döneceğiz.
Yukarıda olan var ya, orası sahte dolu.
Evet arkadaşlar.
Sahte dolu. Bak burası sahte dolu.
Hava hazırlanıyoruz. Tekneler orada.
Demek levreğin neyini?
Karides atacağım şimdi.
Sana ne yazmış?
Karides atacağım şimdi. Halil'le sen ne yaktın kardeş? O da mavili bir saatte ava başlıyor. Denemek lazım. Kaptanım sen neyle avlayacak?
Valla benim kamışı da verirseniz ben de bir sahte bulurum kendime.
Kaptanın daha kamışı yok. Evet arkadaşlar, ava başlayalım. Görüşmek üzere. Avda bu şekilde karideslerini avlayacağız. Burada levrek bunu severmiş dediler. Kutudan çıkarıp direkt üstüne takacağım. Bakalım sonuçları hep birlikte göreceğiz. Derinlik nasıl abi burada?
Hemen sana söyleyeyim bekle.
Kaptan aldım dedi. Kepçe. Kepçe nerede?
Yok, kepçe istemez. İnce. Ama çok ufak bu, biz bunu salarız.
Evet, kaptan aldım dedi. Günün ilk levreği su üstüne bastı. Evet.
Evet, bu tip ufak balıkları salıyoruz. Bize büyükleri lazım. Doğanın dengesini bozmamak gerekiyor.
Eline sağlık.
Herkese rast gelsin. Dedi ve aldım.
Kaptan aldım dedi. Sahte mi kaptan? Kepçesler.
Yok.
İspendektir bu.
İspendek bu ya, bize gelmez.
Eline sağlık kaptan.
Bunu da azat ederiz deminki gibi.
Evet.
Geldi ama bu da bizim için ispendek. Yasal limitlere uygun bir balık. Ama biz ispendek olarak gördüğümüz için geri salıyoruz.
Hedefimiz bu değil.
Hedefimiz bu değil. Kilo üstü balıklar hedefimiz.
Evet kaptan. Yavaştan salalım.
Herkese bol bereketli günler.
Eline koluna sağlık. 5 kilo levrek olarak sana geri dönsün inşallah.
İnşallah inşallah. Hepimizin gönlüne göre olsun.
Al. Boşluk verme. Abi kepçeyi al da. Allah. Ver bana onu sen.
Sen ben kepçe. Sen mi kepçeleyeceksin, ben mi kepçeleyeyim?
Sen kepçeleyin. Nasıl?
Çok iyi.
Evet. Halil Sarar. Nasıl istediğin şeyi?
Çok zevkli. Gel.
Bu nasıl bir şey be? Otunla beraber geliyor. Aç kalam. Aç kafayı. Tebrikler kardeş. Evet. Pandora Mavi. Şimdi kaptanım Pandora Mavi'yi gösterirdi bize.
Evet.
Göster kardeş balığın. Otu da al üstünden lütfen. Yatır yani balık bu yattığını gösterir abi değil.
Otu.
Evet. Göster bana balığını. Bir de fotoğraf alacak şimdi seni. Ondan sonra balığın iadesini yaparık büyük ihtimalle. Kıbrıs'tan geldik ama bize limitleri öğrettiler. Bu şekilde küçük levrekleri almıyoruz. Bugün 3. iademizi yapıyoruz Halil.
Yeni.
<laughs> Kendi gitti zaten. Eline sağlık kardeş, tebrikler.
At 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 at, bir şey yok. Dedim senin belanı sikeyim. Bir tane balık vardı, onu mu buldun lan? Kamışı verdim eline bak. Çaydanlığın içinde yarım su var. Tekrar su koyuyorum. Birader birader. İkinci kamış çek lan dedim. İkinci kamışı hazırladım hemen. At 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 at. Herif 3 tane balık tuttu, bende bir tane yok.
Olmazsa olmaz.
Bak balıkçı değil, aksiyon maksiyon hiçbir şey yok. Bizi gören kayıklar geldiler. Herkes atıyor. Herkes atıyor.
Evet arkadaşlar, ikinci gün avımızı sonlandırdık. Bugün Serhat Kaptanım'la beraberdik. Deli burada.
Valla güzel büyük avlar yapamadık. Trofe avlar yapamadık ama bol iadeli bir avımız oldu.
Bol iadeli bir av yaptık bugün. 3 tane ispendeğimiz vardı. Halil de bugün levreğini aldı, yakaladı, bıraktı. Kaptanım da sağ olsun. Bugün son günümüz. Akşama Kıbrıs'a geri dönüyoruz. İzmir'deki son günümüz bugün. Avımızı sonlandırıp otele dönüyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bizi levreye hazırlayan ustamız Bahadır Ayaz'ın yanındayız. Avımızı bitirdik. Levrek avı serüvenimizi bitirdik. Başladığımız yere geri döndük. Değerlendirmemizi yaptık. Artık havaalanı yolculuğumuza geçecek. Abi her şey için sana teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim benim. Şeref verdiniz, ayağınıza sağlık.
İzmir'e yolunuz düşerse mutlaka Foçalı Av'a beklerim. Levrek için gerçekten güzel bilgiler alabilirsiniz burada. Çok güzel levrek için malzemeler var. Kardeş göster şeyi de, rafları da. İlgisi, misafirperverliği sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Evet arkadaşlar, İzmir balık avımız burada sona erdi. Artık geri dönüş yoluna geçiyoruz. Kıbrıs'a giriş yaptık. Bir maceranın daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamını gitmesini isterseniz lütfen kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.